Sanem, ben seninle tanıştığımdan beri bambaşka biri gibi hissediyorum kendimi ama hiç olmadığı kadar kendimdeyim. Acayip korkuyorum ama hiç olmadığı kadar cesurum. Ben seninle tanıştığımdan beri gözlerimi, ellerimi,
Senin
kalbimin atışını hissediyorum Sanem.
aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye
Ve hayatımın sonuna kadar da gözlerim gözlerinden, nefesim nefesinden ayrılmasın istiyorum.
örterken benimle kalbini al, aklım gibi hissimi al, çünkü özlüyorum.
Benimle evlenir misin?
Erkenci Kuş yeni bölümüyle 26 Ocak Cumartesi akşamı Star'da.